Melis ne yapıyorsun ya?
Çok ağır kutuyu taşımaya çalışıyorum.
Tam bırak bırak, ben alırım onu oradan.
Ya nasıl bırakayım? Nereye bırakacağım? Allah.
Koy yere, ben alırım onu oradan.
Ah, ne kadar ağır bu kutu böyle ya. İçine eşek ölüsü mü koydunuz?
Allah.
Nedir ya böyle?
Nasıl ya?
Ay.
Kıyafetler vardı onun içinde.
Çok ağır geldi ama taşıyamıyorum ki ya.
Ya ben hallederim sonra ya.
Sen niye hallediyorsun?
Dursun.
O ne demek ya?
Ya ben senden daha güçlüyüm ya onun için.
Sen mi benden daha güçlüsün?
Melis vücut olarak da daha büyüğüm ben senden.
Nasıl ya? Erkekler kızlardan daha mı güçlü yani?
Hayır ben onu demek istemedim.
Öyle dedin gibi geldi bana.
Hayır ama şu an burada ben daha ağır kaldırabilirim ya.
Neyse. Allah Allah, ne alakası var canım? Ben de erkek olsam da kız olsam da aynı şey olurdu gerçekten.
Yani peki sen bilirsin Melis, ben bir şey demiyorum. Bir kaldır git o zaman.
Yani erkek olsam nasıl olurdu ki acaba? Ya erkek olsam ne olacak ki ayrıca? En fazla evdeki tüm ışıkları falan ben tamir ederdim.
Nasıl tamir edeceğim Melis ya ışıkları?
Bayağı üstelik ondan sonra televizyonun önüne oturur kendi kendime televizyon izleyip sabaha kadar orada uyuyakalırdım.
Biz öyle mi yapıyoruz?
Evet, sonra içeri seslenirdim. Terliklerim nerede benim falan derdim.
Ben terlik giymiyorum ki.
Ya hadi oradan, neyse, onun dışında da en fazla tıraş falan olurdum. Bu kadar yani.
Ha, bu mu yani erkek olmak?
Yani belki bir de kutuyu tek elimle taşıyabilirdim.
Melis o kutuyu ben tek elimle taşıyamam. Sen nasıl taşıyacaksın?
Bilmiyorum, belki de taşırdım. Ya ben acaba bunu bir denesem mi ya? Çok da güzel olabilir. Gerçekten ya. Çok güzel olmaz mıydı?
Yani Melis bilemiyorum yani.
Hadi bunu deneyelim. O zaman bugün bir gün boyunca erkek oluyorum. Gel geldim. Bak malzemelerim hazır.
Melis bir şey diyeceğim. Aynı anda mı kullanacaksın?
Evet işte bunu önce köpük süreceğim. Böyle buralarım köpük köpük olacak. Sonra da makineyle böyle yapacağım.
Ama o öyle bir şey değil ki Melis.
O zaman ikisini de ayrı ayrı ama ikisini de kullanalım. Nasıl ki?
Tamam.
Hadi deneyelim. Önce bunu çalıştırmam lazım sanırım. Bu nasıl çalışıyor?
O şey...
Şimdi olmayan sakallarımı tıraş ediyorum. Ve ilginç bir gün geçirme maceram başladı. Benim için gerçekten çok değişik bir deneyim olacaktı. Tabii önce görünümümü ayarlamalıydım. Ama arkadaşlar o kadar komik oldu ki işim bittiğinde Ahmet bile beni tanımadı.
Melis hadi ya. Pardon abi. Melis?
Ne abisi oğlum?
<laughs> Melis ne yaptın kendine?
Oğlum ne abisi?
<laughs>
Kanka halime bak nasıl olmuşum.
Ne yaptın kendine böyle?
Kanka tada! İşte erkek oldum. Bak tesbihim de var.
<laughs> Ne erkekler böyle mi de Melis ya?
Nasıl bak? Hey! Erkekler nasıl işte sakalım var, gömleğim var, tesbihim var. Bu kadar işte. Ben erkek gibi oldum. Nasıl?
<laughs> Yani Melis peki konuşmayı nasıl yapacaksın?
Konuşmayı mı? Ben konuşurum. Böyle saçımı birazcık boğuklaştıracağım. Böyle havalı konuşacağım. Biraz da yavaş böyle pilot gibi konuşacağım.
A few moments later.
Ya şunun bir sesini kısın ya. Kısın biraz şunun sesini.
Melis ne zaman vazgeçeceğim bundan ya?
Ay bu ne ya? Oo yani oo bu ne ya? Bu çok tuzlu olmuş.
Ama Melis abi, Melis dayı.
Ne?
Onlar o şeker.
Şeker mi? Çok tuzlu olmuş.
Evet.
Çok tuzlu, çok tuzlu.
Ama ya Melis o bir şeker nasıl tuzlu olabilir?
Olmaz. Şimdiye kadar denediğim aktiviteler fazlasıyla kolay ve keyifli gözüküyordu. Yani keyifli mi çok emin olamayacağım ama en azından maç izlemek gerçekten eğlenceliydi. Ya bırak! İzliyorum ben onu. Fakat sonra iş başka görevlere de geldi. İşte asıl problem burada başladı. İyiymiş ya erkek olmak. Vallahi eğlendim ben ha. Hiçbir şey de yapmıyoruz böyle. Sabahtan akşama kadar otur yat.
Yani hiçbir şey yapmıyorum peki.
İyiydi vallahi ha.
Peki Melis dayıcım.
Ha canım.
İşin yok gücün yok nasıl geçinecek bu ev?
Ha gülüm, ha büyüyünce çalışırız, daha gerek yok ya.
Ha, peki o zaman Melis dayıcım.
<laughs> Evet.
Sayın dayıcım.
Buyurun.
Bir de bunun askerliği var yani.
Ne askerliği?
Askerliği var.
Askerlik nereden çıktı ya?
Asker alacağız seni.
Asker mi olacağım ben?
Evet.
Onu da mı deneyeceğiz?
Sabah 5, akşam artık komutan ne zaman bırakırsa.
Ne? Yok artık.
Yapacak bir şey yok Melis. Öyle yapacak bir şey yok.
Hayır ya. Benim daha yaşım gelmedi ki askerliğe çağrılmadım.
Asker hazır ol. Kalk ayağa. Sağa dön.
Of!
Marş marş.
Of!
<laughs> Asker sağa dön. Hazır ol. Ya Melis hazır ol dedim ama öyle hazır ol mu olur?
Ya ne yapayım ya?
Düz duracaksın, düz duracaksın. Heh, aynen. Hazır ol.
Ya ben asker olmak istemiyorum.
Komutana ya denmez.
Ya asker olmak istemiyorum.
Ben seni komutanım.
Ya bunu denemesek olmuyor mu?
Kes sesini asker.
Of ya!
Cezalısın, yat yere 5 şınav.
Neye yatayım? Ay yerler ıslak ama.
Yatacaksın, yapacak bir şey yok. Şınav çek 5 tane hadi.
Çok ıslak. Ay ya solucan var burada.
2. Melis böyle şınav mı olur?
Ya nasıl olacak?
4 tamam hadi kalk tamam hadi. Affettim, aferin sana.
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Bu mu zannediyorsun askerliği sen?
Ya ne peki?
Hazır mısın asker? Yeni görevin geliyor.
Hazırım komutanım.
Sola dön. Koş.
Koştum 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 koştum. Bir türlü bitmiyordu. Gerçekten çok yorucuydu yahu. Resmen bitmiştim.
Bitti mi sandın?
Bitti mi?
Hayır. Yere yat sürün.
Daha neye bitmedi ya? Emredersiniz komutanım.
Bitti mi sandın?
Bitti.
Hayır. Yat yere mıntıka temizliği.
Ne?
Yani yatmadan da yapabilirsin tabii.
Buraları ben mi temizleyeceğim? Bu kadar yaprağı ben nasıl temizleyeyim?
Tabii ki evet, bak bir sürü yaprak var. Temizleyebildiğin kadar, hadi hepsini demiyorum.
Of.
Başla.
Böcek var ama.
Ya Melis ne yapıyorsun ya?
Böcekler var, ne yapayım, korkuyorum.
Temizlemiyorsun ki, oradan alıp başka yere atıyorsun. Orası kirleniyor.
Ay yeter. Askerlik bitsin artık, daha ne yapacağız?
Ne oldu, hani kolaydı erkek olmak?
Aa, askerlik başka canım, şimdi ona bir şey demiyorum.
Pişman mısın?
Ne yapayım başka, ne istiyorsun?
Elindeki görev bitmeden askerlik biter mi? Çabuk temizle şurayı.
Daha hiç halim kalmamıştı. Bunu bir şekilde bitirmeliydik. Bunun için bir planım vardı. Düşman önümde komutanım, şu anda onu görebiliyorum. Ne yapalım? Siz söyleyin. Tamamdır komutanım. Yapılabilecek tüm işleri aynı anda bitirip hepsinden kurtulup bir anda kurtulup buradan gitmek istiyordum. O yüzden tüm yaprakları aynı anda toplamaya başladım. Sağa sola yukarı aşağı her yeri fırlattım. Ve işe de yaradı.
Asker! Ne yapıyorsun sen? Kalk ayağa, ayağa kalk.
Komutanım!
Ne yapıyorsun sen ya?
Düşmanımızdan kurtuluyorum.
Ne düşmanı?
Sonbahar ne güzel bahçemizi mahvetmiş, görmüyor musunuz? Daha buraları dün temizledim ya. Her yer manzara olmuş.
Ya sonbahar hiç düşman olur mu ya?
Ne olacak peki?
Sonbahar kadar güzel düşman mı olur? Bak ne kadar güzel duruyor her yer.
Öyle mi? Buradaki yapraklar ne olacak?
Askerliğin bitmiştir, hadi git.
Gidiyor mu?
Git yeter git.
Gerçekten mi?
Git yeter ya, askeriye senden bıktı, hadi git.
Hoşçakalın komutanım.
Hadi git.
Ah, yeter artık.
Melis ne yapıyorsun ya?
Ay, çok yoruldum.
Tam kalk ayağa kalk hadi.
Ay çok yoruldum, bir şey söyleyeceğim. Benim bugün tüm gün canım çıktı ya.
Heh. Ya ne oldu?
Her şey iyiydi, güzeldi ama ta ki askerliğe kadar ya çok yorucuydu.
Ya işte.
Neyse ama güzel yanları da vardı tabii. Dur bir kalkayım. Ay. Ay.
Yardım edeyim mi? Tut.
Ay kaldır beni.
Tut.
İyi. Tamam, harika. Neyse bak aynen şöyle. Bence erkek olmak da güzel ama kötü yanları da var ama ben yine de kız olmayı seviyorum. Canım kız olmak ya. Eski halime geri dönmek istiyorum.
Dön o zaman.
Yani tamam, kutuyu tek elimle kaldıramıyor olabilirim ama onu da sen yaparsın artık, değil mi?
Ben sana onu dedim zaten en başta. Sen yanlış anladın beni.
Ha evet. Tamam ama o sadece bir kutu değil. İçeride devamı da var.
Nasıl yani?
İçeride toplam 16 tane kutu var. Sen artık 16.
Kaç? Tamam sen erkek olmaya devam et, görüşürüz.
Sen hadi onları taşırsın. Hadi görüşürüz.
Nasıl ya?
Hoşça kal. Bay bay. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya Melis.
Sana da iyi taşımalar. Hoşça kal.
Sakalını sil bari.